Aday adayı aynı zamanda. Peki daha önce Özer Bey'i desteklediniz, onu biliyoruz o gösterildiğinde. Şu anda sosyal medyada spekülasyonlar var Sayın Başkanım. Gösterilmediğiniz takdirde bu işe çok karışmayacağınız yönünde bir şey var. Bununla ilgili ne diyeceksin? Diyelim ki işte Mehmet abi ya da Murat Bey ya da terk edip giden hanımefendi, ismini daha bilmiyorum da onlardan biri gösterildi. Sizin durumunuz ne olacak? Yani nasıl bir tavır sergileyeceksiniz?
Evet, değerli başkanım, değerli partilerim merhabalar. Aynası iştir kişinin lafa bakılmaz diye bir laf vardır bilirsiniz. Ben bu işi sözde değil özde yaptım. 2014 döneminde çok çalışmış olmamıza rağmen tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte partimizin adayı Sayın Özer Kayalı olduğunda biz bütün gücümüzle partinin çalışmalarına katıldık ve hiç ekibimizi dağıtmadan miting alanlarında yer aldık. Ondan sonra da partimizin belediye başkanını yıpratacak hiçbir hareketin içinde olmadık. Hatta o dönemde çıkarttığımız yayın organını yanlış anlaşılmaya müsaade eder diye yayın hayatına son verdik. Ben tabii ki adayım, bir dönem daha görev yapmak istiyorum. Ama parti meclisimizin, partimizin takdiri benim dışında bir başka adaydan yana olursa ben yine dün nasıl davrandıysam aynı şekilde o parti adayımın arkasında tüm gücümle bana partimin verdiği tüm görevleri eksiksiz yaparak var olurum. Bunu beni tanıyanlar bilir. Buradan da bir sözümü vermiş olayım.